Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın abi, burada bir önceki videolarda yap şey bir önceki videolarda okuduğumuz bilim kitabına giriyorsunuz. Yoksa bir daha mı okuyacağız? Hayır tabii ki de arkadaşlar. Burada bir deney var. Kutuda gitar yapalım diye bir tane deney var. Şimdi onu yapacağız. Ee, malzemeler bir ayakkabı kutusu. Ayakkabı kutumuz var. Paket lastik bakın. Birkaç raptiye. Raptiyelerimiz koydum şuraya. Ee, bir karton parçası. Karton parçasına herhalde gereğimiz yok diye sanıyorum. Zaten karton parçamız bu. Neyse arkadaşlar. Kutunun ortasına yaklaşık on santimetre çapında bir delik. Evet, çizdik. Her iki tarafına lastikleri. Evet, şimdi lastiğini şuraya sabitleyin diyor arkadaşlar. Böyle bir şey herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> gitar yapıldı. Burada hani böyle şarkı çalanlar ya, dın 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 dın. Gerçek bir gitar oldu. Siz de eğer gitar e, gitar çalmak istiyorsanız ya da hatta gitarın olmuyorsa bu deneyi kullanarak böyle bir şey yapalım. Şimdi siz isterseniz not kağıtlarınızı alın ve bu deney nasıl yapılır size öğreteceğim. Şu raptiyelerimizi sabitleyelim. Şuraya. <laughs> Şimdi raptiyelerimizi sabitleyelim. Sabitledik. İki, şimdi arkadaşlar ilk önce böyle bir kutu almalısınız. Gerekli malzemeler hemen sayayım. Bir ayakkabı kutusu, paket lastik, birkaç raptiye, bir karton parçası. Tam olarak dört tane şeyi var. Ve arkadaşlar bundan sonra, ondan sonra arkadaşlar iki tane raptiyeyi şuraya sabitleyin. Ama ilk önce buraya küçük bir delik açmalısınız. Ee, bundan sonra burayı çıkarıp buraya iki tane raptiyeyi sabitledikten sonra ve şöyle de sabitledikten sonra bandı buraya hızlıca geçirin ve evet, eğer şarkı biliyorsanız çalın. Belki türkü bilenler varsa çalabilir. Ben hiç türkü bilmiyorum. Ama arabada giderken ya da dedemin arasında oynarken çok dinledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir gitarımız oluştu. Bu deneyin amacı e, sesin kalınlığını ölçmekti arkadaşlar. Zaten buradan da anlıyorsunuz sesin nasıl kalınlığını ölçmesini. Zaten bakın burada da gördüğünüz üzere gürültülü birim var. Bakın fısıltı sıfır bin. Evet, çok düşük. kırk bin e, bir tane tren, seksen bin bir jet ve dünyanın en tehlikeli maddesi atom bombası üzeri yüz seksen binle kulağınıza şişebilir. Bu sadece gürültünün anlamını ölçmekte arkadaşlar. Zaten hepsini anlıyorsunuz. Bakın. Bakın bir de arkadaşlar eğer ses gelirken şuraya durun, burada böyle titreşim hissi yaşayacaksınız. Çünkü burası burası arkadaşlar. Yani bu boğazın olduğu bölgenin içi bu taraf. Bu yüzden arkadaşlar. Bakın dediğim gibi bakın.
Çok güzel bir şey. Ee, eğer sesi, eğer efektler bilseydik şöyle kameranın yanına bunun böyle maddelerini ya da nasıl yapıldı falan yazacaktım. Ama bilmediğimiz için yapamadık. Neyse. Yine de o videoyu YouTube'a yükleyeceğimden dolayı e, iyi oldu. Yine de güzel bir şarkı çalabiliriz. Yani arkadaşlar ne çalsam hiç türkü de bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Ama yine de çok güzel eğlenceli bir madde. Hem sizin oyuncağınız olur hem de gürültü bilinin e, nasıl oluştuğunu anlarsınız arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için Efe'nin Bilim Kartı Macera kanalına abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlar beğen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.